Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minercaft SkyBlock oynuyoruz. Skyblock, evet. Lan niye geldin iskelet? Yürü. Şimdi dur. Ölüme atlayacağım ama bunu da öldüreceğim. Bon of. Allah, öleceğim bu gidişle. Tam buradan çakamazsın. Yanımda kardeşim var da konuşmayacakmış. Konuşmasın. Ben önceden ba...
Zorunlu değildir.
He?
Zorunlu değil.
Biraz bağır. Oha, dört ağacım da büyümüş. Ben bunun birinci bölümünü çekmiştim. Ama birinci bölümünü çektim ben. Sonrası ikinci bölümü de çektim. O zaman bir kay bir sorun vardı. Ondan dolayı yüklenmiyordu. Bir de böyle oyun zamanında böyle şeyler falan gelmişti bana. Bunlar falan gelmişti. Bu diamondlar şimdi geldi ben. Yani bir şey tam konuşamadım. Şimdi şunları keselim. Bu bölümde tarla yapacağım. Ama ilk önce şu ağaçlardan çıkan seplikleri, yani fidanları satacağım, para kazanacağım. Çok zengin olacağım.
Saçım.
Görürsün.
Ama hepsini ben sana soru soruyorum. Sen orada cevaplayınca kardeşim soru sordu desene bari ya, ayıp olur.
Boşver. Kardeşim bir şey soruyor, ben de ona cevap veriyorum. Yani sonra deli mi bu diye şey demeyin. Deli mi demeyin.
Sonra izleyelim bir tamam mı?
Ya gelmedi.
Sen
Güzel. Tam tamına üç tane fidanı kaybettik.
dört tane.
Allah rahmet eylesin. Çok soğuk espri.
Fidanı kaybetti. E, kaybetse olsun beş tane fidanı. Aa, elma gel.
Evet. Niye ağaç bu, elma düşemez mi?
Ne bileyim. Hoş değil. Değil alıyorum.
Buraları kesebilirsiniz. Can sıkıntısı. Şunları toplamam lazım kesin olarak çünkü para lazım. Para lazım işte. Bunları satınca para geliyor. Öyle bir sistem var. Market sistemi.
Hı.
Fidanları bayağı para ediyor çünkü fidan bulması zor olduğu için. Yani burada fidan zor işte. Çok öyle fidanın olmuyor. Ama bende bayağı bir var. Chest'te de bir beş altı tane vardı. Hazır elma gelmişken karnımız acıktı, yiyelim. on tane fidan güzel. Düşmedi. Bu odunlar da eskiden çok lazımdı da şimdi o kadar lazım değil. O yüzden almasak da olur da. Gene de alalım. Eninde sonunda ihtiyacımız olacak. Sonra diyeceğiz ödün yok. Bu arada sesimin kötü gelme sebebi ya geliyorsa yani biraz kısık geliyor. Ben izledim videoları. Kısık geliyordu ama kötü gelmiyordu. Cızırtı falan da yapmıyordu. Çünkü benim kul- mikrofonlu kulaklık ya aslında ben mikrofon alacaktım. Bir şey oldu işte. O yüzden ya alırdım ama hani ben istemedim. Sonra bunu aldım. Ama bunun mikrofonlu kulaklık olduğu için kulaklık rahat, her şey rahat da e, bunun mikrofonu biraz uzakta kalıyor. Diğerleri gibi çok yakında değil. O yüzden benim de sesim kısık geliyor ama o kadar değil yani. Bağırmak da istemiyorum yani. Normal konuşuyorum. Gitti odun aşağı. Şimdi on dört tane. Bu da ben videoda değilken gelmiş üç tane elmas. Bu arada arkadaşlar şeyim. Ama skinim farklı. Ama benim işte görüyorsunuz. Şahit, kanıt. Güzel oldu. Aslında tekstür pek benim değil. Ben arkasına şöyle bir şey ekleyeyim dedim. Ekledim. Güzel de oldu. Şimdi yirmi üç tane var. Bunun yarısını alsak on iki eder. Ne kadar zeki bir çocuğum. Şimdi bir saniye. Bu arada onları Game Mode'dan falan almadım. Zaten Game Mode açılmıyor o Diamond setleri. Gidelim.
Buradan aşağı iniyorduk. Ve bu arada bakayım kayıt ediyor mu? Ediyor. altı dakika olmuş ve biraz uzun olabilir. Benim bilgisayarım hızlı. Yani eskiden hızlı değildi de. Ha, burada değildi, aşağıdaydı. Devam ediyoruz. Şimdi neredeydi orası ya? He, buradaydı. Ben de geldim buraya. Ha. Tanesi yetmiş beş. Şimdi bir saniye, karpuz tohumu neredeydi? Ha, şuradaydı herhalde. Karpuz tohumunun tanesi üç yüz lira. Şimdi hesaplamayacağım hiç, satacağım işte. Zaten daha çok ağacımız olacağı için. Aa, kırdım. Burasıydı. Şuradan şunları satalım. Satılsana. Lan. Niye satılmıyor? Lan. Oğlum niye satılmıyor? Boş ver. Ya boş ver diyorum da benim şeye ihtiyacım var. Karpuz tohumuna. Şey, al gel, gelsin yine şunlar. Ben bu koşma tuşunu shift yapacağım. Böyle olmuyor.
İki kere V'ye bas. Biraz zor. Biz de bal kabağı tarlası yaparız. Ama ben parayı bulursam direkt alacağım. Ama satılıyor diyor. Satılmıyor. Şimdi ne yapsak? Yemek yiyelim. Bu arada çok güzel. Tekstür pek. Yani güzel. Aslında ben yapabilirim kendime. Ya ben bir arkadaşıma söyledim. O yapacak bana da. Sıra varmış. Sıra olduğu için. Bir de buraya gidilmiyor. Çünkü böyle koyuyorsun blok. Blok kabul etmiyor. Siliniyor. Sen de aşağı düşüyorsun direkt. Böyle kaç kere itemlerim gitti. Ben de burayı canavarlar gelmesin diye kapatmıştım. Tek bloktu. Zıplarlar diye bir tane daha koydum. Ama sonra bir de yanlışlıkla bunu koydum. Kötü duruyor. Ben şunu kırayım. Lan. Ya kıyamıyorum da şununla kırmaya. Ay kırdım. Bitmesini istemiyorum. Hiç kullanmadım. Ama bitmesin. He, şunu da chest'e koy. Fazla da taşım yok yani. Şimdi heh. Bir kazma yapalım. Bu arada onların yani şu diamondları almadığımın kanıtını da göstereyim. Böyle komut kullanılamıyor diyor. Yani bu komutu kullanma hakkına sahip değilsiniz diyor. Böyle arada sırada kömür çıkıyor. Da o yanarsa sıkıntı büyük. Aslında kömür neyimize yarayacak ben onu anlamıyorum ama. Gene de kazıyor. Gelirse gelir. Burada da pek bir şey yapamıyoruz. Şunun büyümesi lazım. Büyürse yaparız. Büyümezse. Bir de ben şurayı büyütecektim. Onu büyütürüm birazdan.
Şu kadar kasayım. Toprak da çok önemli. Çok kullanmıyorum. Şimdi benim bir tane kazma daha yanımda kalsın da yanlış falan koyarım.
Ay,
Bu büyümüş, bunu keseriz. Bunlar birbirine çarpışır değil mi? Şu kadar. Taş bitti. Şu anlık şurayı biraz büyüteyim. Bir iki ağaçlık bir şey büyüteceğim. Buradaki toprak sayısına göre zaten ağaç ekebiliyorum. Tamam. Daha fazla ağaç yetişsin diye o kadar da büyütmeye gerek yok yani. Ya büyütmeme de gerek yok. Ama şimdi şey neredeydi? Ay, balta. Aklıma gelmedi bir anda ismi. Kırıldı. Diamond kullanmak zorundayız. Ya da kullanmayacağım. Bana ne, o kadar taşım var, yaparım. Lan ne yaptım ben? Al bu düğmeyi şimdi. Al kalsın burada. Odunum boşa gitti ya. Oğlum o, o kadar da üstümde odun var. O kadar da uzun tutmak istemiyorum. Renderlaması zor.
Devam ediyorum arkadaşlar. Odama baskın yaptılar. Odama diyorum da oda benim değil ki. Oda benim de kardeşimle benim. Şimdi kendi üstüme alınmayayım. Şu ağacı kestikten sonra bitireceğim çünkü kaç dakika olmuştu? on altı dakika falan oldu. on beş on altı dakika oldu. Yani yeterli bir süre. Ay düşüyordum. Düşseydim var ya intiharlık bir zaman. Abi. Biraz da ben şunları düzenleyeceğim. Şu skinle gireceğim de. Ya benim bu skinle girme sebebim çünkü bu skin buraya kayıtlı da, yani bu Kentrex P V P serverına kayıtlı da, yani buradaki Skyblock onda olmadığı için anladınız siz. Yani anlayan anladı. Yani farklı hesaplar olduğu için o yüzden olmuyor. Belki o fotoğrafı da koyarım. Yani bu hesabın skinini de koyarım ama boş verin. Bu arada I P'yi unuttum falan yazmayacağım artık açıklama bölümüne. Ya da şu ağacı da keseyim. Canım istedi şimdi. İşsizim ben. Şu envanteri şöyle yapıyoruz ya, buralara da kendi skinimi koyacağım. Çok şekil duracak. Ya da koysam mı koymasam mı bilemedim şimdi. Ben biraz oynayacağım. Yani bu texture pack'in üzerine. Benim texture pack'imin ya yapacak bir arkadaşım ama bayağı kişi ondan texture pack istediği için zaman var. Yani sıra var. Ben on üçüncü sırada mıyım neyim? O yüzden yedi gün falan ben sordum bugün Skype'tan, yedi gün falan sürer dedi. O yüzden o yüzden işte yedi gün içinde. Ulan bu da büyüdü şimdi ya, şansa bak. Şunu da keseyim.
Oha, diğer ağaç da büyüdü ya. Bana ne, kesmeyeceğim diğerini, umurumda değil zaten. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.